Kütüphaneler kurduran padişah. 1. Mahmut, Osmanlı tarihinde kitap ve kütüphaneye en çok önem veren padişahlardan biri, belki de birincisidir. İktidarı döneminde sadece kendisi kütüphane kurmakla kalmamış, teşvik de etmiştir. Sadrazam Hekimoğlu Ali Paşa, Şeyhülislamlardan Ebul Hayr Ahmet Efendi ve Aşir Efendi, Defterdar Atıf Efendi, Darüssaade Ağası Hacı Beşir Ağa gibi isimlerde kütüphane kurmuşlardır. Sultan bu kütüphanelerden bir kısmını kitap katkısı yaparak beslemiştir. 1. Mahmut'un kurduğu en önemli kütüphane Ayasofya'nın içinde yer alan kitaplıktır. Burayı sıklıkla ziyarete gelen sultan çalışanların maaşlarını yüksek seviyede tutmaya dikkat etmiştir. Fatih Camii'nin içinde ve Sahn-ı Seman medreselerinin farklı odalarında dağınık halde bulunan kitapları toplayarak Fatih Türbesi'nin sağ kıble duvarına bitişik ayrı bir kütüphane binası yaptırmış, buraya kendi kitaplarından bağışlamıştır. Enderun'a öğrenci yetiştiren Galatasaray'ı mektebine ayrı bir kütüphane yaptırmıştır. Son olarak Nuru Osmaniye Külliyesi bünyesinde inşa ettirdiği kütüphane içinde pek çok yazma eser toplamıştır.